Merhaba arkadaşlar. Kütle ve hacim ölçümü ile ilgili olarak dördüncü pekiştirme testimizin çözümlerine geçiyoruz. Birinci sorumuzda yine bir kıyaslama, hacim kıyaslama sorusu vermiş. Litre, desilitre ve desimetre küp arasında. Şimdi arkadaşlar bir kere şöyle düşünün. 1 litre demek ne demektir? 1 desimetre küple aynı şeydir. Peki litrenin alt birimleri nedir? Desilitredir, santilitredir, mililitredir. Ve bunlar ne yapar? Onar onar değişir. Yani 1 litreyi sen mililitreye dönüştürmek için 1000 katına 10 çarpı 10 çarpı 10'dan 1000 katını almış olursun. Dolayısıyla ben bunların hepsini ne yapayım arkadaşlar? Hepsini litreye çevireyim. Çünkü desimetre küple zaten litre aynı. Yani bu ne demektir? Bu 2 litre demektir. Bu zaten 3 litre. Peki burada desilitreden ne yapacağız? Litreye geçiş yapacağız. Yani yukarı gideceğiz. O zaman 10'a böleceğiz. O zaman bu ne anlama gelecek? Bu da 3 litre anlamına gelecek. Dolayısıyla L ve M 3'er litre, K ise 2 litre olduğu için L ve M eşit, K'nın hacmi ise bunlardan küçüktür deriz. Düzgün silindirik kaplarda X kabı tamamen su dolu, Y kabında ise demir bir bilye var. X kabındaki suyun tamamı Y'ye boşaltınca su seviyesi K çizgisine çıkıyor. Ve kaptaki demir bilye çıkarınca su seviyesi L çizgisine geliyor. Buna göre demir bilyenin hacmi X kabındaki suyun hacminin kaç katına eşittir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Demir bilye ve içerideki su, hani suyun tamamını ne yaptık? Şu kaba döktüğüm zaman seviye nereye çıktı? K seviyesine çıktı. Yani dolayısıyla içerideki bilyenin hacmi artı suyun hacmi ne olacak? Şu hacme eşit olacak. K seviyesine kadar olan kabın iç hacmine eşit olacak. Sonra bilyeyi ne yaptık? Bilyeyi çıkardık. Bilyeyi çıkarınca ne oldu? Su seviyesi L'ye düştü. O zaman demek ki suyun hacmi, kalan suyun hacmi sadece şu L seviyesine kadar olan şu hacim. Yani şunu farklı renkte boyayayım. Şurası suyun hacmi çünkü bilye çıktıktan sonra su sadece burada kalıyor. İçine bilyeyi atınca bu sefer su seviyesi burada olduğu için şu üstteki hacim de değil, bilyenin hacmi. Dikkat ederseniz o zaman bilyenin hacmi ile suyun hacmi ne? Yükseklikler H H verdiği için eşit. Dolayısıyla buradaki bilyenin hacmi ile suyun hacmi birbirine eşittir. Suyun hacmi de zaten başlangıçtaki X kabındaki suyun tamamına eşittir. Peki şunu düşünmeyin arkadaşlar, şekil bu aldatmak için vermiş. Hocam burada 3H yüksekliğinde su var. Nasıl buraya dökünce 1H yüksek? Tabanlar farklı. Sonuçta X kabı ile Y kabının taban alanları ne? Birbirinden farklıymış. Hatta buradaki suyun tamamını buraya dökünce içinden bilye çıktıktan sonra su seviyesi sadece direkt L'ye kadar geldiği için o zaman aynı su yüksekliği burada 3'te 1'de indiyse buranın tabanını S dersek buranın tabanı demek ki onun 3 katıymış da diyebiliriz. Düşey kesmeden kapta H yüksekliğinde su var. Üzerinde de kalan yerde de gaz var. Kabı ters çevirirsek ne olacak arkadaşlar? Hemen çevirelim şöyle. Kabımızı şöyle aldık. Yan tarafa ters çevirelim. Kabımız ne olacaktır? Kabımız şöyle bir şekil alacaktır. Üst taban buraya gelecek. Sıvımız burada olacak. Kabımız şu şekilde almış olacak.
Peki su aynı su mu? Evet aynı su. Yalnız suyun tabanı ne yaptı? Arkadaşlar suyun taban alanı daraldı. Başlangıçta geniş bir tabandaydı. Şimdi dar bir tabanda. Hacim aynı hacim olacak. Taban daraldığı için yükseklik ne yapacak? Yükseklik başlangıca göre artacak. Yani su seviyesinin yüksekliği artacak. Su buraya gelecek ama suyun hacmi değişmeyecek. Üst tarafta ne olacak? Üst tarafta da yine gaz olacak. Yalnız arkadaşlar hocam gazın yüksekliği azaldı, hacim azaldı mı? Hayır azalmadı. Şöyle düşünün. Kabın iç hacmi, sen kabı ters çevirdin. İç hacminde bir değişiklik var mı? Yok. Kabın içinde ne var? Su artı gaz var. O zaman suyun hacmiyle gazın hacminin toplamı kabın hacmini verecek. Kap aynı kap. İçerideki su aynı su. Hacim olarak aynı. O zaman gazın hacmi ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Gazın hacmi değişmemiştir. Suyun hacmi arttı mı? Hayır, suyun hacmi de değişmedi. Sadece taban daraldığı için yüksekliği arttı ama hacim aynı. Gazın hacmi suyun hacminden fazla mı oldu? Yok. Gazın hacmi başlangıçta suyu hacmiyle gaz hacmini kıyaslarsanız başlangıçta kimin hacmi daha fazla? Suyun hacmi daha fazla. Birinci şekilden anlıyorum. Yükseklikler HH ama sonuçta taban daha geniş. O zaman suyun hacmi gazın hacminden büyükse sonuçta aynı su aynı gaz, hacimlerinde bir değişme olmadı. Dolayısıyla gazın hacmi suyun hacminden fazla olur mu? Hayır. Ne olacaktır arkadaşlar? Yüksekliği azalacak, suyun yüksekliği artmış olacak. Cevabımız yalnız 3 Bursa olacaktır. Ölçekli kapta 400 cm3 su vardır. 5 tane bilye atıldığında su seviyesi 940'a. Demek ki 5 tane bilye ne yapmış? 400'den almış 940'a. Yani 5 tane bilyenin hacmi arkadaşlar 940'tan 400'ü çıkarırsak arkadaşlar ne olacaktır? 540 cm küptür. Buna göre bir bilyenin yarıçapını soruyor. O zaman her tarafı 5'e bölersem arkadaşlar 5'e böldüğümüz zaman ne olacaktır? 108 cm küp olacaktır. Bu bir bilyenin hacmi ama bana hacmini değil yarıçapını soruyor. Bilyenin hacminde ne? 4 bölü 3 pi r küp. Pi 3 al demiş. Allah razı olsun. Çarpı r'nin küpü. O zaman 3'leri sadeleştirdim. O zaman 108 eşittir 4 r küpten. Her tarafı 4'e bölersem arkadaşlar ne olacaktır? 28, 28'de 4'te 7 defa olacaktır. 27. O zaman her tarafında küp kökünü alırsak o zaman R'yi ne bulacağız buradan? 3 santim olarak bulmuş olacağız. Yarıçapı 2R olan içi dolu türdeş kürenin kütlesi 8M'dir. Kürenin yontularak R yarıçaplı küre haline getiriyor. Yontulan kısmın kütlesi ne kadar? Arkadaşlar şöyle düşün. Madde aynı madde mi? Evet. Madde aynı madde ise öz kütle değişmediği için kütle ile hacim doğru orantılıdır. Yani hacim ne kadar büyükse kütle de büyüktür. Hacim kaçta birine iniyorsa kütle de aynı oranda ne yapacak? Azalacak. Peki 2R yarıçaplı kürenin hacmi ne kadar? 4 bölü 3 pi çarpı 2R'nin küpü. Yani 8R küp. Peki R yarıçaplı küre haline getirince hacim ne oldu? 4 bölü 3 pi R küp oldu. Yani V dersem başlangıçtaki hacim ne? 8V. O zaman demek ki ben ne yapmışım? 7V'lik kısmı oymuşum. Dolayısıyla oyulan kısmın kütlesini soruyor. 8V'lik hacim 8M ise arkadaşlar demek ki 1V'lik kütle 1M eşittir. O zaman 1M kaldığına göre 7M'ini ne yaptım? 7M'ini oydum ve attım. Buna göre yontulan kısmın kütlesi 7M olacak.
H yüksekliğinde suyun kütlesi hem hacmi V'dir. Kaptaki suyun yarı kütlesi alınırsa, arkadaşlar şöyle düşün. Madde aynı madde olduğu için kütle yarıya inerse hacim de yarıya inecektir. Kapta kalan suyun hacmi ne olacaktır? Kütle yarıya indiği için hacim de yarıya inecek. Kapta kalan suyun kütlesi de yarıya inecek. Hacim yarıya indi ama şimdi yükseklik yarıya iner mi? Şimdi şöyle düşün. Tam ortadan kessem, yani h bölü 2 h bölü 2 desem şu yüksekliklere h bölü 2 h bölü 2. Şimdi üst tarafın hacmi ile alt tarafın hacmi eşit diyebilir misin? Hayır diyemezsin. Taban düzgün olsaydı taban çarpı yükseklikten hacimler eşitlerdi. Ama alt taraf daha geniş, taban daha büyük. O zaman şu anda alt tarafın hacmi yarıdan daha fazladır. Yani demek ki şurası aslında V bölü 2'den daha büyük bir kısım. Yukarıdaki V bölü 2'den daha küçük bir kısım. O zaman sen V bölü 2'sini aldığın, yarısını aldığın için ne yaptın? Şu üst tarafı aldın, baktın yetmedi. Çünkü V bölü 2'den daha az yer aldın. Biraz daha alacaksın. O zaman biraz daha alınca su seviyesi yüksekliğini alacak. H bölü 2'nin daha altına inecek. O zaman yükseklik ise ne olacak? H bölü 2'den daha az olacak. Cevabımız da Ceyhan olacak. Yarıçapı 3 silindirik kapta R yarıçaplı H yükle su vardır. İşte musluğu açıyoruz, denge sağlanıyor. Boru, ara bağlantı borusunun hacmi önemsiz. Su yüksekliği ne olur diyor. Arkadaşlar suyu açıyorum. Suyun bir kısmı yan tarafa doluyor. Bir kısmı burada kalıyor. Ama toplam suyun elimdeki su hacmi ne yapmıyor? Değişmiyor. Yani elimde toplam ne kadar su varsa son durumda da aynı olacak. Peki silindirik kaplar olduğu için düzgün kaplardır bunlar. Bunların hacimlerini nereden bulacağız? Taban alanı çarpı yükseklik düzgün kaplarda. Peki taban alanı da bunlar silindir. Silindirin taban alanı ne? Pi r kare. Yani neye bağlı? Yarıçapın karesine bağlı. Yani ben buranın taban alanı S desem. Burası pi çarpı 3R'nin karesi ne olacak? 9S. Elimde ne kadar sıvı var arkadaşlar? Elimdeki sıvının hacmi başlangıçta 9S'lik tabanda H yüksekliğinde sıvı var. Yani 9SH'lık sıvı var. İkinci durumda ne olacak? İkinci durumda sıvı buraya ve buraya dolacak. Tabii yükseklikler eşit oluncaya kadar basınçtan dolayı. Aynı basınç oluncaya kadar. Yüksekliğe de ne diyeyim? X diyeyim. Zaten bana bunu soruyor. X ne kadardır? O zaman ben şuradaki sıvının hacmiyle bu taraftaki sıvının hacmini toplarsam ara bağlantı borusu önemsizdi. O zaman bunların toplam başlangıçtaki sıvı hacmini verecek. Buradaki sıvının hacmi ne kadar? 9S tabanda X yüksekliğinde sıvı olduğu için hacmi 9SX. Yan taraftaki koldaki sıvının hacmi tabanının S yüksekliği X. Yani başlangıçtaki 9SH'lık sıvım şimdi 10S'lik tabanda X yüksekliğinde olacak. Dolayısıyla buradan X yüksekliğine çıkacak 9 bölü 10H olarak bulmuş olacağız. Cevabımız da Ceyhan olacaktır. Bir kenar 8 santim olan küpün içinde yarıçapı 1 santim küreler yerleştiriyor. En fazla kaç tane alabilir? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Toplam hacmi kürenin hacmine bölmeyeceğim. Çünkü kürelere koyunca arada ne olacak? Boşluklar olacak. O zaman ne olacak? Bunun yarıçapı 1 ise çapı ne kadar olur? 2 olur. O zaman sen çapı 2 olacak şekilde 2 santim, 2 santim, 2 santim, 2 santim diye 4 tane dizersin. Buraya da 2 santim, 2 santim, 2 santim diye 4 tane de buraya dizersin. O zaman 4'erli 4 sıra yaptığın için ilk tabana 16 tane koydun. Her birinin yüksekliği de yine 2 santim, 2 santim, 2 santim olacak şekilde bunu 16'lı 4 tane sıra dizeceksin. 16 çarpı 4'ten de 64 tane ne yapabiliriz? Bilye yerleştirebiliriz.
500 mililitre su bulunan dereceli kaba demir bilye bırakıldığında su seviyesi 600 mililitreye çıkmış. Buna göre bilyenin hacmi kaç santimetre küptür? O zaman su seviyesini 500'den 600'e çıkardığına göre demek ki arkadaşlar bilyenin hacmi ne kadardır? Bilyenin hacmi 100 mililitredir. Ama bana diyor ki arkadaşım mililitre değil santimetre küp bul. Kolay. Niye? Çünkü mililitre ile santimetre küp neydi? Aynı birimdi zaten. O zaman 100 mililitre demek 100 santimetre küp demektir. Cevabımız da Edirne olacaktır. Şekilde kap sabit debili. Debi demek akış hızı demek arkadaşlar. Yani musluktan su hep aynı hızla akıyor. Yani zamanla akış hızı artmıyor veya azalmıyor. K musluğunda akan su ile 2T sürede dolduruluyor. Suyun hacminin zamana göre değişim grafiği. Arkadaşlar dikkat edin. Suyun yüksekliği demiyor. Hacmi diyor. Kaptaki su hacmine bakacağım. Şimdi kaba akan su hep aynı hızla akıyorsa o zaman her bir zaman aralığında ne olacaktır? Hep aynı miktarda, aynı miktarda, aynı miktarda eklenecek. O zaman kaptaki suyun hacmi ne yapacak? Düzgün bir şekilde artacak. 2T'de toplam 2V'lik yeri dolduruyorsa 1T'de 1V'yi dolduracak. Yani cevabımız Adana olacak. Yani orada kabın daralması veya genişlemesi o yükseklik artışını gösterecektir. Ama kaptaki suyun hacmi ne yapacak? Hep aynı miktarda sabit debiyle hep eşit miktarda su geldiği için hacim olarak ve kütle olarak kaptaki suyun kütlesi ve hacmi olarak hep aynı oranda artacaktır. Onun için grafik doğrusal bir şekilde olacak. Taban çapı, dikkat et çapı. Yani yarı çapı 20 mililitre olan silindirde silindirin iki düşeydeki ardışık ölçeklendirme çizgisi arası uzaklıkta 5 santim. Yani adam sana diyor ki şöyle bir, ne kadar iğrenç çizdim. Şöyle bir silindirik kap verdim. Tabanı şu olsun. İşte şöyle yüksekliği olan bir silindir olsun. İşte bunun taban yarıçapı ne kadarmış? 20 mililitreymiş. Yani santime çevirirsek arkadaşlar 2 santim diyebiliriz. Çünkü 1 santim 10 mililitre olduğu için. Taban yarıçapı 2 santim olan silindirik bir kap. Burada ben ölçeklendirme yapmışım. Yani şuralara çizgiler çekmişim. Şu çizgiler arası uzaklık ise ne kadarmış? 5 santimmiş. Buna göre silindir bir ölç ile ölçülecek en küçük sıvı. O zaman ben en küçük sıvıyı ölçmek istiyorsam ne yapacağım? İşte ilk dereceye gelinceye kadar sıvı dolduracağım. Yani 5 santim yükseklikte sıvı dolduracağım. İşte buradaki sıvı miktarını, hacmini soruyor. Ne olarak soruyor? Santimetre küp. İyi, biz de zaten her şeyi santime çevirmiştik. O zaman buradaki silindirin hacmi ne olur arkadaşlar? Hacme baktığımız zaman silindir olduğu için taban alanı pi r kare çarpı yükseklik h. Santimetre küp diye sorduğu için uzun yarıçapı ve yüksekliği santim cinsinden alacağım. Pi'yi 3 al demiş. Evet, Allah razı olsun. Yarıçapı 2 santimde 2'nin karesini aldık. Yani 4. Çarpı yüksekliğimiz de ne kadardı? Her bir derece arası 5 santim olduğu için çarpı 5. O zaman 4 kere 3 12 çarpı 5 dersek buradan da neyi ölçebiliriz? 60 santimetre küp. Yani her bir derece yükselmesi 60 santimetre küpe denk geldiği için bizim ölçebileceğimiz en az miktar 60 santimetre küp olacak. Cevabımız da Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, 4. pekiştirme testini burada bitirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.